İnsanın evladı olunca gerçekten çok farklı oluyormuş her şey. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle yaptık. İnci'ye ben bir formalite, hani arkadaşları olmadan kendi ailemiz içinde bir doğum günü hazırladım. Çünkü çok üzüldü. Gerçekten anlatamam size. Belki bir saat ağlamıştır. Arkadaşları da çok üzüldü gerçekten. Çocuklara bir şey hevesleniyorlar ya. Sonra <laughs> bir anda iptal olunca bir de o gün son gün çocuklar tabii ki anlamıyorlar. Ona bir şekilde anlattım, ikna ettim. Dedim ki ben dedim seninle ailemizce kutlayalım dedim. Sonra arkadaşlarını yine kutlayacağız dedim ki öyle yapacağız zaten de. Şimdi babasını bekliyoruz. Az kaldı, babası gelecek. Şansımıza normalde gece 1'de geliyordu Murat. Ama bugün 9 gibi, saat 9 şu anda ama birazdan gelir. Ben de o sırada meyve suylarını koyacağım. Hangi bardaklarım şöyle şekilli şüküllü olsun işte. Çocuklara şöyle olsun. Şunlar güzel. Evet. Şimdi size yeri de göstereceğim nasıl yaptığımı. Bakın. <gasps> Ağzını açmış ya. Döküldü. Döküldü. Bak. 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 İçindekini döktü. Allah'tan yemeğe düşmedi. Bunları ben aldım hediye. Şimdi birazdan açarken çekerim. Elmalı kurabiye ve börek var. Biraz mısır patlattım. Meyve suyları bu şekilde koydum. Balonları böyle. Bunları hep ben yapıştırdım. Şöyle pastayı da ortaya koyacağım.
İnci. Baksana İnci'ye. Bakın bakın. Bakın İnci'ye. Şöyle kalk bak göster. Kalk ha öyle. Kuromi oldu ya İnci, baksanıza dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Sıla. Sıla da partiye hazırlandı ya. Tütülerini giydi. Ablasının doğum gününe. Evet. Hadi açalım müziği. Hadi oynayın. <laughs> Şunu buraya koysak olmaz. Şimdi babasının gelmesine 20 dakika varmış. Bizimki dayanamadı. Hediyelerini vereceğim. Açsın bakalım. Ama şunu durduralım, bekle. Şimdi burada bekle.
Eğer odaya ek gelir bulursak bütün çalışanlar atılmaktan kurtulacak ya.
Bekle. Hadi bakalım. En büyük paketi mi açıyorsun İnci? En büyük paketi mi açıyorsun? <gasps> Ne gelmiş İnci? Ne hediyesi? <gasps> Kocaman oyuncak gelmiş. Sıla ne istiyorsun Sıla? Yıkacağım buraları Sıla. Su mu? Ah, meyve suyu.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel bakalım başka ne? Gel, gel Sıla. Gel. Hadi gel.
Açsana.
Hadi gel Sıla gel. Gel, gel. Gel, gel. Güzel aç.
Açıyor.
Güzelce aç. Şu ağzını açmamışsın ki.
Nasıl açacağım? Ha?
Ağzını iyice aç.
Ha.
Ne çıktı?
Bunlar
Kromili silgi. Kromili kalem tıraş. Kromili kalem çıkmış.
ne?
Kromili silgi. Silgiymiş bu. Bu da kalem tıraş İnci kromili. Açabiliyorsun kalemini.
Altında.
Evet.
Şimdi bunda sıra. Onu buldum. Gerçekten çok merak ediyorsun.
Ne olabilir içinde?
Bilmiyorum sana bir şey. Oyun hamuru.
Oyun hamuru çıkmış. Dörtlü. Kocaman. 4 tane. Sıla. Niye atıyorsun Sıla?
Benim oyuncağım var bir de. Hangisini beğendim biliyor musun?
Hepsini. Hepsini.
Hangisini biliyor musun? Bunu.
Ay, çok mu beğendin? Çok güzel mi?
Çok güzel. Çok taşı. Anne bunu okula götüremem değil mi?
Okula götürülmez bence bu.
Niye?
Olmaz diye düşünüyorum.
Niye?
Sıla. Heh. Heh. Şimdi babanı bekleyelim. Heh, ver. Ver. Ah ne? Heh.
Anne kuyu da var.
Evet.
Uy, bunlar ne?
Bilmem ki. Bir şey olmaz. Hı.
Bak Sıla. Sıla bak.
Ne güzeldi.
Sıla bak.
Ne güzel bir pasta.
Hı. Şimdi mumlarımızı yakalım.
Niye böyle duruyor? Niye böyle duruyor?
Böyle dursun. Murat dökeceksin ya şimdi.
<laughs>
Maytaplar bunu yakar mı? Kağıtları.
Yakmaz.
Ay.
Ah ah. Sana vermedim, dur. Ah ah. Ah. Bas ah.
İyi ki doğdun İnci. İyi ki doğdun İnci.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Bunu da üfle. Alkış. Tamam, onlar kendisi yanacak. Niye elledin? İyi ki doğdun İnci.
Doğdun prenses.
İyi ki doğdunuz. Ay.
Aha Sıla kızdı.
Nasıl?
Şöyle pastayı sizi çekeyim.
Ya hadi.
Evet. İyi ki doğdun İnci. Pastamız böyleydi arkadaşlar. Şimdi bunları hemen kaldırabilirim. İnci, pastanı gördün mü?
Ciddi.
Resim çekelimdir.